Balıkesir Büyükşehir Belediye Encümeni, Büyükşehir Belediyesi kurulduğu 2014 yılından beri, yani 11 yıldır her çarşamba günü olağan toplantısını yapar. Ancak geçtiğimiz cuma olağanüstü bir toplantı yaptı. Çarşamba günleri her hafta olağan toplantısı olan encümen, cuma günü neden olağanüstü, bu kadar acil midir? Peki bu kadar çok önemli midir? İşte bugün pazartesi. 2 gün sonra çarşamba günü gene encümen toplantısı var. Bu kadar acil karar almayı gerektiren olağanüstü toplantı yapan, her çarşamba toplantı yapan encümeni bir de cuma günü satış günü vermek üzere çağrılmasının aceleciliği, çağrılmasının sebebi nedir? Ahmet Akın yangından mal mı kaçırıyor acaba? Hakkında açılması muhtemel olan soruşturmalardan kaçmak, bir an önce zenginleşmelerini sağlayarak ortalığı. Balıkesir Büyükşehir Belediye Encümeni her hafta olağan bir biçimde çarşamba günleri saat 2'de 11 yıldır toplanır. Ama cuma günü baktık olağanüstü toplantıya çağrılmış. Olağanüstü toplantının bir tek gündem maddesi var: satış. 23 tane gayrimenkulü satış kararı alıyorlar, gün veriyorlar ve fiyatlarını tespit ediyorlar. Efendim bunlar da daha önceden, aylar önceden belirlenmiş fiyatlar. Güncel fiyatlar da değil. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın daha 10 gün önce ortalığı ayağa kaldıran Kabakdere'deki şirketine ait gayrimenkullerin gizlice 3 ay önce sattığını ortaya çıkmasını üstünden hiçbir şey olmamış gibi. Siyasetçiler seçim satında, seçim masraflarını karşılamak üzere kimden bağış almışsa onun esiri olmak zorunda kalır ilerleyen günlerde. Para veren, borç veren emir de verir. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın 9 aydır belki de istediği biçimde yönetememesinin belediyeyi, istediği yatırımları, istediği atamaları, istediği biçimde kararları alamamasının, bazı kararları mecburen almasının sebebi seçim öncesine bakarak tanımlanabilir. İnsan iddiasından vurulurmuş, iddiasından hesaba çekilir, iddiasından yargılanırmış. İşte en büyük iddiası olan satış konusunda rekor kırıyor CHP belediyeleri Balıkesir'de. Olağanüstü toplantılar, olağanüstü meclis toplantıları, satış listeleri, vatandaşın ortalığı ayağa kaldırması. Daha dün 2 gün önce Bandırma'da meclis toplantısında köylüler, vatandaşlar bizim gayrimenkullerimizi satmayın, meralarımızı imara açmayın diye yalvarırken hiç pişkin pişkin hiçbir şey olmamış gibi Sanki daha 9 ay öncesine kadar AK Parti'yi satıyor diye eleştirmemişler gibi hiç kimsenin sözüne bakmadan satış kararları veriyor. İşte Ahmet Akın da Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde satış rekoru. CHP'li belediyelerin 9 aydır gündeme geldikleri konu hizmet değil, satış. Belediye encümeni Cuma günü Ahmet Akın olağanüstü toplantıya çağırdı. Toplantının bir tane gündem maddesi vardı. Neydi o? Satış. Yani düşünün, Balıkesir Büyükşehir Belediye Encümeni olağanüstü toplantıya çağrılıyor. Bir tek konu var: 23 tane gayrimenkulün satış konusu. CHP'yi ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ı seçim öncesinden her gün neredeyse büyük bir kampanyalar düzenleyerek AK Parti Belediyesi'ni, AK Parti'yi sürekli olarak satış konusunda eleştirmiş, satıyorlar, memleketi satıyorlar, mallarımızı satıyorlar diye büyük büyük yaygaralar yapmış. Bunun üzerine, satış üzerine büyük bir kampanya düzenlemişti. Şimdi seçimi kazandılar. Burhaniye Belediyesi'nden Edremit Belediyesi'ne, Sındırgı Belediyesi'nden Bandırma Belediyesi'ne kadar gündemdeki en önemli konu satış.